Görüntülerimiz Konevi Camii civarındaki Şeyh Sadrettin Mahallesi'nden. Açılışı gerçekleştirilen yerse iki bin on iki yılı Şubat ayında faaliyet göstermeye başlayan BİZBİRİZ Derneği'nin irtibat Bürosu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاء.
En kutlu sözdür bu. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Dernek Başkanı Mehmet Emin Doğan derneğin amaçlarından bahsetti.
Derneğimizin birinci gayesi e, toplumda e, artık e, iyice yozlaşmaya ve eskimeye, kaybolmaya başlayan kültürel, dini, ilmi, e, siyasi, tarihi, sosyolojik e, ilimlerin e, tekrar öğrenilmesi, fakat öğrenilmekle kalmayıp hayata tatbik edilmesi, yani ilmin amelle birleştirilmesine yönelik e, çalışmalarımız olacak.
Dernek ihtiyaç sahibi kimselere de çeşitli yardımlarda bulunacak.
Cami imamlarımızla, yine mahalledeki kanaat önderleriyle, mahalle büyükleriyle diyalog içerisine girerek mahalledeki fakir, ihtiyaç sahibi aileleri bulup onlara e, maddi, ayni ve nakdi yardımlarda bulunmak e, üzere bir faaliyetimiz var.